Şok olacaksınız. Şimdi tam 20 uçaklık bir filoyla buradan kalkacağız arkadaşlar. Bakın 20 uçak var. 20 tane lan, 20 tane. Bak bak bak, karizmalara bak. En sevdiğim hareketi göstereyim size. Az sonra girdap hareketi yapacak mükemmel pilotlarımız. İyi izleyin arkadaşlar. Aha işte buydu. Uhu, abi bu ne? İşte istediğim şey buydu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bu videoya deli bir like gelirse Ramazan'da her gün video atmayı düşünüyorum. Gerçekten bunu yapmaya çalışacağım. Bu yüzden beni like'larınızla motive edebilirsiniz. Ve eğer hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben Eren, bugün sizlerle birlikte bence var ya bugüne kadarki en mükemmel modlardan birisini oynayacağız. Aslında mod değil, bunu ben kendim oluşturdum. Birkaç tane modu birleştirerek solotürk gösterisi yapacağız sizlerle birlikte. Bu arada oruçlu video çektiğim için bazı saçmalıklar yapabilirim. Açken kafa güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugüne kadarki en efsane mod videomuzun çekmek için havalimanına gidiyorum. Skin bile efsane değil mi? Bakın solotürk skin'i. Bak şu karizmaya bak be. Bebeğimin karizmasına bak arkadaşlar. Bakın üstünde solotürk gözü, dikkat ederseniz. Hatta böyle kask falan da takabiliyoruz. Fakat FPS moda geçince kask gözükmüyor diye ben takmadım. Bakın arkadaşlar şöyle ilginç ve mükemmel, bak bunun üstüne ve solotürk falan yazıyor. Türk bayrağı var. Bu var ve bu var. Bir de gözlük var bir tane. Çok artist böyle. Bunu alalım ve bunu alalım arkadaşlar. Bugüne kadarki bence en eğlenceli ve hani böyle gururlu bir video olacak. Bildiğiniz üzere pilotlar her zaman böyle artist şeylere binerler. Ve yola koyulalım arkadaşlar. Yalnız motorum da efsane yalnız ha. Bugün arkadaşlar biraz daha detaya gireyim. Solotürk gösterisi yapacağız. Ve bir uçakla değil. En efsanesi de o. Bir uçakla değil. Kaç uçakla yapalım? İstediğimiz kadar uçakla yapabiliriz. Hatta arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz Türk Yıldızları versiyonunu da çok yapmak istiyorum. Şuradan şöyle efsane bir geçiş. Bugün arkadaşlar tam 10 uçakla, bakın yanlış duymadınız, 10 uçakla birden diğer uçaklar bana eşlik edecek. Solotürk gösterisi yapacağız. Havada takla atacağız. Arkamızdan kırmızı duman çıkartacağız. Türk bayrağının rengi. Ya var ya çok zevkli lan bunu sürmek. Yalnız motorun kullanımı birazcık zor. Onu kabul edebilirim yani. Şuradan kestirme yapabilir miyim? İnşallah başıma iş almam ha. Bildiğiniz gibi pilotlar çok artisttir. Bir pilot gibi konuşayım mı? Evet sayın yolcularımız, az sonra olmadı, yapamadı. Ön kaldırabiliyor muyuz? Oho, önde kaldırıyor motora bak sen. Ya çok güzel bir video olacak ya bu. Hadi. Bebeğim. Aha rampamız burada, rampadan girerek. Oo. Çok da umurumda. Sıntmış failed'mış. O efsaneye geldik arkadaşlar. Şimdi bakın 10 filoluk arkadaşlar. Daha doğrusu 10 uçaklık bir filo var. Ve solotürk uçaklarıyla dolu o filo. Ve hazır mısın pilot? Evet arkadaşlar, sesleri duymaya başladınız değil mi? Bakın. Şu kodumun şey ötmesi. Tövbe tövbe. Oruçlu oruçlu. Ve mükemmel duruyor ya. Şuna bak. Bu arada birazcık hatta dur. Güneş batımında kalkalım. Daha eğlenceli olur. Şuna bakın arkadaşlar. Hepsi solotürk. Abi çok güzel be. Şimdi az sonra size uçan skinini göstereceğim. Bak bak seslere bak. Bu filoyu uçuracağız. Ve bir gösteri yapacağız. Bak bak. Türk bayrağı var. Şanlı Türk bayrağımız. Öperim seni be. Mükemmel pilotlarımız var.
Ve SOLOTÜRK. Kaptan koltuğu ise bakın en arkada. En arkadan başlayıp öne doğru uçacağız. Güneş batımında SOLOTÜRK gösterisi başlıyor arkadaşlar. Duman hemen çıkartmamayı düşünüyorum bak. Abi bakın şu mod falan kurdum. Gerçekçi FPS modu falan kurdum. Bak bak, bunlar hepsi bizim. Bunlar hepsi bizim. Dist 21. Hazır mısınız? Gençler hazır mısınız? Gazlayın. Gazlayın. Sinematik modda mı kalkalım? Gazlıyor musunuz? Hadi bebekler. Hadi bebekler. Bak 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 bak. Mükemmel bir çıkış. Bak abi mükemmel değil mi? Efsane ya. Hadi tekerleri indirme vakti, daha hızlanmak için. Tekerleri indirebilirsiniz gençler. Ve hızımız artıyor. Evet, takımım burada. Şu an şehir mükemmel gözüküyor yalnız. Gördüğünüz gibi mükemmel değil mi arkadaşlar? SOLOTÜRK gösterisini yapmak için ısınma turları bunlar. Az sonra coşacağız. Ve ilk hareketimizi yapalım gençler. Şimdi şu görünüme bakın şimdi arkadaşlar. Şu görünüme bak. Şu görünüme bak ya. Efsane değil mi? Hop. Biz SOLOTÜRK'üz gençler. Bak bak bak. Bunları ancak SOLOTÜRK yapabilir. İşte SOLOTÜRK'e yakışır bir hava. 10 kişilik uçak filosuyla bakın şu an tersten gidiyoruz be. Efsane değil mi? Şimdi şehre dalış zamanı gençler. Şehre dalış vakti. Bakın nasıl ineceğim şimdi bak. Geliyor. Geliyor. Bak bak bak, karizmalara bak. En sevdiğim hareketi göstereyim size. Az sonra girdap hareketi yapacak mükemmel pilotlarımız. İyi izleyin arkadaşlar. Uf, efsane değil mi? Şu harekete gel. Şehre ne kadar yakından uçabiliriz bunu biliyor musunuz? Çok yakından uçabiliriz. Çünkü biz onurlu, şanlı SOLOTÜRK pilotlarıyız. Bak biraz daha yaklaş. Görüyor musunuz? Bunu ancak biz yapabiliriz. İşte SOLOTÜRK'ün gücü. Efsane lan. Bakın buradan geçebilir miyiz? Biz SOLOTÜRK pilotuyuz. Tabii ki de geçeriz. Bakın binaların arasından geçeceğim az sonra. Evet. Gördünüz mü? Mükemmel bir şekilde geçtim lan. Yeni bir kalkış daha yapacağım arkadaşlar. Bu sefer denizin üstünden kalkacağız. Yalnız uçağı mükemmel modellememişler mi lan? Arkadaşlar bu modla her şeyi yapabiliriz bu arada. Neler istediğinizi söyleyin. Bak. Oo. Gençler sakin. Gençler <laughs> sakin. Orada bir arkadaş kafayı yedi. Düzelir misin lütfen? Biz Türk pilotuyuz. Böyle şeyler yapmayız. Düzeldi. <laughs> Düzeldi. Sakin. Bakın uçmak için nasıl sabırsızlanıyor arkadaşlar. Bu sefer yere yakın uçuş yapacağız. Yere yakın bir uçuş yapacağız. Hazır. Onlar biraz sabırsız. Onlar daha <laughs> acemi arkadaşlar. Oo, bak bak bak. Yiğitlere gel. O pilot biraz kafa yedi. Denize yakın uçuş yapacağım. Bakalım denize ne kadar yakın uçuş yapabiliriz. Oha, çok yakın uçuş yapabilmişiz lan. Hayır. Oha, denizi sürttük, gördünüz mü? Oo, ilk defa böyle bir şey yapıyorum lan. Birazcık daha, ne kadar daha yakından uçabiliriz?
Oha, şu an denizin üstüne gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Battık. <laughs> Battık. Şimdi arkadaşlar birkaç manyak çılgın hareket daha deneyeceğim. Sonra üçlü uçuşlar yapacağız ve köprü altı stunt yapmaya çalışacağız. Bakın bu havalimanından ters bir şekilde yere yakına kadar uçabiliriz. Bunu test etmek istiyorum. Ve denize de yapalım aynısını. Ve tekerleri kapayarak mı yapsak? Ya tekerleri kapayınca çok hızlı olduğu için gözüm yemiyor arkadaşlar. Tekerleği kapayınca çok hızlı olduğu için. Şu an feet'imize bakalım bak. 10 feet'teyiz şu anda. Oo. Tekerleri kapamayınca bizim fitimizi etkiliyor. Hadi bakalım ne kadar yakın uçabiliriz. Haydi bismillah. Denize şu an 10, 14 feet. 10 feet. 5 feet'e inebilir miyim lan? 10 feet. 10 feet'teyken az önce ben kaç feet yaptım acaba o gösteriyi? 12 feet sabit. 12 feet. Yüksek irtifa 12 feet. Çok yakın dalış. Oh, <laughs> efsane duruyor. Şimdi bak hop. Şu efsaneyi, ooo, bu mükemmeldi işte. Bu mükemmel. Bence bu yeterli. Şimdi bunun tam tersini nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama yapacağız. Of, şu duruşa bak. Şurada bir takla atayım da. <clears throat> Efsane lan. Evet, sıra şu saykoca şey geldi arkadaşlar. Denizden ters bir şekilde gitmeye çalışacağım. Deniz sanki gökyüzüymüş gibi. Abi bu çok zor olacak. Bu çok zor olacak. Çok zor olacak. Çok iyi kontrol etmem gerekiyor. 150 feet çok hızlı yükseliyor. 100 feet, 90 feet, 80 feet, 70 feet. Abi çok zor olacak bu. Şu an fiti göremiyorum. 70 feet'teyiz. 60 feet, 50 feet. Abi 40 feet sabit, 30 feet, 28 feet. Abi oh bak bak. Aha işte buydu. Uhu. Abi bu ne? İşte istediğim şey buydu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Biraz daha yakın, biraz daha yakın. Abi biraz daha, çok azıcık daha yakın. Mükemmel. Çok ah bak tam az önce batıyorduk yanlışlıkla. İşte buydu. İstediğim şey buydu. İstediğim şey gömüldük. Ama yaptık arkadaşlar. İstediğim şeyi yaptık. Son kez şöyle bir arkadaşlar gece uçuşu yapalım. Sonra üçlü uçuşlara geçip 2-3 tane daha hareket yapalım. Bakalım yiğitler gece nasıl gözüküyor. Hadi gençler. Yiğitler uç. Yiğitler efsane ya. Şöyle bir vay be vay be. Bak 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 bak. Tekerleri kaldıralım arkadaşlar. Tekerleri kaldırdık. Hız yükseliyor. İrtifa ne kadar yükseğe çıkabiliriz? Ona da bakalım mı? Aslında arkadaşlar bu uçakların hepsini birden ses hızını geçebiliriz. Eğer bunu gerçekten istiyorsanız bunun ikinci versiyonu çekmek istiyorum. O videoda bunu yapmak istiyorum diyecektim. Bu ne efsane bir görüntüdür ya Rabbi ya. Bu ne efsane bir görüntüdür. Şu görüntüye gel. Bir anda arkadaşlar hızı kessek ne olur? Hani şeyler öyle yapıyor ya. Of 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 of. Şu an efsaneyiz. Şöyle bir bak, en sevdiğim hareket girdap hareketi arkadaşlar bunun ismi. Döne döne gidiyorsunuz ve bir anda açılıyor. Bir anda açılıyor bak.
Hadi şehre yakın dalış yapalım arkadaşlar. Şehre dalış yapma keyif. Çok hızlı gidiyoruz. 410 km hız. 500 km hıza çıkıyoruz. Bakın solda speed yazıyor. Ve şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Ve şehre yakın dalış yapıldı. Şu binalar benim mürettebatımı etkileyebilir. <laughs> Bana bir şey olmuyor ama mürettebat gidiyor, o yüzden binalara çok yakın durmamak istiyorum. Efsane. Bir de arkadaşlar böyle gece dalışı denize dalmak istiyorum. Sonra üçlü deli hareketler yapmayı planlıyorum. 3 kişilik. Abi çok hızlı gidince mürettebat da yetişemiyor ha. Çok güzel ama be. Vallahi efsane yani bu mod. Kim yaptıysa helal. Aa gece gece of. Sırf bak sırf arkadaşlar hayda bakarak yapacağım. 10 feet, 20 feet, 18, 10, 14, 10 feet. Abi bu imkansız bir şey yapıyoruz şu anda. Bu imkansız gibi bir şey. 20 feet, 21, 19, 16, 9, 9. Arkadaşlar siz ekrana bakın, ben buradan düzeltmeye çalışıyorum. Yanlışlıkla az önce bir mürettebatımı verdim. Arkadaşlar siz keyfini çıkarın. Ben sayısal bir şekilde yapmaya çalışacağım bu işi. Siz ekrana bakın ve keyfini çıkarın. 7 feet. Az önce ne oldu hiç görmüyorum bak ben. Ben şu an full hıza bakmış durumdayım. 17, 16, 15, 14, 13. Evet yanlışlıkla mürettebat. Aa bu görüntü de efsaneymiş. Şehri arkamızda bırakıyoruz ya. 7 feet, 5 feet, 3 feet. 3 feet'i gördüm. Height 2 feet. 2 feet. Bu efsaneydi, bu efsaneydi. Bakın arkadaşlar şimdi üçlü bir şekilde daha hızlı olabileceğimiz için üçlü bir hareket yapmayı düşünüyorum ve bu sefer arkamı dumanları açacağım. Bakın dumanlarımızı açtık, uçar uçmaz etraf coşacak ve bence sabah yapalım. Ya da dur bir, ben gece dumanları nasıl gittiğine hiç bakmadım. Benden önce çıktınız lan hevesli fındıklar size. <laughs> Bak bak bak, efsane değil mi? Gece bu şekilde duruyormuş. Peki ya sabah? Bu olayı çok seviyorum ya. Evet şimdi ama dumanlıyken göz şey yapamam ki. Dumanlıyken köprü altı stand nasıl yapayım? Görüyor musunuz arkadaşlar? Şş, bak şimdi bu hareket var ya, şu efsane bir hareket. İyi izleyin. Dumanlara gel, bak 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 bak. Of. Tamam. Dumanları kapamanın vakti geldi. Köprü altı stand yapmaya çalışacağım. Üçlü grup bakın, biz 3 kişiyiz kardeş şu anda. 3 kişilik kardeşla, kardeşlikler. Yakın uçuşlar yapabiliriz. Şu an bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Abi az önce 6 fite indim. Evet ilk köprümüz nerede abi? İlk köprümüz. 3 kişilik şeyle şuradan bir köprü standı yapabileceğimi düşünüyorum. Bunu buradan belirteyim, az sonra gömersek. Aha buradan bir köprü standı yapabileceğimiz anlamına geliyor bu. 3 kişilik bir grupla. Şuradan dönmemiz lazım. Biz solotürk olduğumuz için artistik bir şekilde döneceğiz. Ya çok güzel be. Al bunu saatlerce oyna, yemin ediyorum ya. Evet dönüşe geçtik ve köprümüz şurada. Solotürk olarak buradan geçebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Normalde ben köprü standlarına çok kötüyümdür arkadaşlar. Hani ayıptır söylemesi ama bu köprü bayağı yüksek bir köprü ya. Buradan geçemezsek artık kalıbımıza tükürün ya. Diyor deyip geçemiyormuşum var ya, ağlarım ha. Yok lan buradan geçeriz abi, bu ne? Ama dur şuradan direkt de mürettebatımı vermezsem geçerim buradan.
Son anda son, hadi kurtarırsın abi. Bu onu hiç hesaba katmamıştım be. Aha, asıl köprü standı şu arkadaşlar, bak. Şurada. Asıl köprü standı bu. Bunun altından geçebilir miyiz? Ben geçerim de mürettebat geçemez. Ben de geçemedim. Peki yavaştan videoyu bitiriyorum fakat şok olacaksınız. Şimdi tam 20 kişilik 20 uçaklık bir filoyla buradan kalkacağız arkadaşlar. Bakın 20 uçak var. 20 tane lan, 20 tane. Şöyle yavaştan hepsi bir dizilsin. Bakın böyle manyaklıklar yapabilirler kendi aralarında. Çünkü şu an tam 20 kişilik bir filoyu kontrol ediyorum. Şöyle göreceksiniz az sonra. Ucu bucağı yok. Bak daha da hızlanacaklar. Daha da hızlanacaklar. Abi bu ne? <laughs> Ucunu göremiyorsunuz lan filonun. 20 kişilik bir filo şu anda. Efsane lan. Bunlarla girdap hareketi yapamıyorsunuz fakat şöyle hareketler yapabiliriz. Bak. Yavaş yavaş gidiyorlar, çok ilginç oluyor. Şehre ters uçuş yapalım mı bu filoyla? Hadi şehre ters uçuş yapalım ve yavaştan bitirelim. Bu şurada pek gökdelen yok. Filoma pek bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Abi. <laughs> Şu soldaki bina hariç burada pek gökdelen olmadığı için filodan kayıp olmayacaktır. Ve benim aslanlarım. Ve benim aslanlarım. <laughs> Mükemmel lan. Ve aslanları gördünüz değil mi? Son olarak bir girdap hareketi yapalım mı? Girdap hareketini pek yapamıyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar pek yapamıyor. Abi. <laughs> Girdap hareketi şu. Girdap hareketini 20 kişilik bir filoyla yapınca bakın şimdi. Aa, yapıyorlar lan. Ben önceden deyimde birbirlerine çarpmışlardı arkadaşlar. O zaman çok güzel. Of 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 of. Yapıyorlarmış lan. Hakkınızı yemişim arkadaşlar, özür dilerim. Cidden hakkınızı yemişim ya. Tam çıkarken yapabilir misiniz lan bu hareketi? Bir dakika. Tam gökyüzüne çıkarken bu hareketi yapmak istiyorum. Yapıyorlar lan. Helal. <laughs> Yok evet. Hafiften çarpışsalar da yapıyorlar arkadaşlar. Günahlarını almayalım. Bence yavaştan videoyu bitirelim. Ve yavaştan kasmaya başladı zaten. Oo, bir de bulutların üstüne ters gidelim mi? Şu şekilde bak. Abi efsane değil mi lan? Bulutların üstüne ters gidelim ve bitirelim videomuzu. 20 kişilik aslan filom. Aslan SOLOTÜRK filosu. Siz adamsınız be. SOLOTÜRK adamdır arkadaşlar. SOLOTÜRK adamın dibidir. 20 kişi ya, 20 tane. Şuraya bak. Bu videonun arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız ve bildiğiniz üzere Türk Yıldızları diye bir takım daha var. Türk Yıldızlarıyla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Şunu yapmazsam içim gidecek. Şunu yapmazsam içim gidecek. Videoyu kapatmadan önce Bu efsanelerin şu halini görmek istiyorum. Evet. Cidden efsaneler abi, cidden efsaneler. Videoyu kapamadan önce eğer gerçekten arkadaşlar Türk yıldızlarına bunu yapmamı istiyorsanız, eğer arkadaşlar Türk yıldızlarıyla bu videoyu çekmemi istiyorsanız, benzer bir video çekmemi istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Yavaştan hızımız düştü. Neden öyle oldu? Galiba benzinimiz bitti arkadaşlar. Şu anda hızımız düşüyor. Her neyse. Ben uçaktan atlıyorum ve filomu yalnız bırakıyorum. Bakın şimdi. Filoya ne yapacağım? Şimdi filoma iyi bakın. Onlar gidecekler kendi başlarına. Görüşürüz filom. Bay bay. Hoşçakalın. Efsane bir şekilde 20 tane uçak, bak bak bak. Abi. <laughs> Mükemmel bir şekilde gidiyorlar ve ben de yavaştan videomu bitiriyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz daha çok video gelmesi istiyorsanız ve Türk yıldızlarıyla bir video daha gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.